Evet. Bekle, gitme hiçbir yere. Çevir, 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 çevir. At çöpe. Bekle, gitme hiçbir yere. Gelecek o Allah'ın izniyle. Sana gelecek yani pamuk şeker. Çevir arkadaş. Leğene sürttürme fazla. Ha, bak beklediğin yerden kendi geliyor, doğru. Doğru mu? Çevir arkadaş, çevir arkadaş. Hızlandırmak istersen tüpün altını biraz daha açabilirsin.
Yavaş yapsa yap, yavaş.
Tamam, yavaş yapsın. Önemli değil. Sen zaten Allah'ın izniyle öğrendin. Bayağı öğrendin sen. Çevir, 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 çevir. Bak kendi geliyor, değil mi? Elhamdülillah. Elhamdülillah kendi geliyor. Çevir, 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 çevir. Karşıya zıpla. Üstten, ha. Çevir, eline koluna gelmesin. E, kolunu çıkar biraz. Karşıya zıpla. Üstten zıpla karşıya. Ha. Kendi gelecek sen. Çevirsen. Çubuğu fazla avuçlamışsın. Biraz bırak çubuğu. Ha. Şu, yok bu sefer de avuçla biraz daha. Ha. Serçe parmağın değilsin. Daha fazla değil. Çevir arkadaş, çevir arkadaş.